Merhaba arkadaşlar. Bugün size Packet Tracer uygulamasında R I P yönlendirme protokolü kullanarak uzaklık vektörü algoritmasında bir örnek hazırlayacağız. Uzaklık vektörü algoritması yönlendiriciler arasında uzaklık bilgisinin metrik değer alarak kullanılmasına dayanır. Öncelikle ekranımıza üç tane router ekliyoruz. Daha sonra üç tane switch ekliyoruz. Bir de bunlara bağlantı kuracağımız üç adet bilgisayar ekliyoruz. Daha sonra routerlarımıza serial arayüzü ekliyoruz. Bunun için router'a tıklıyoruz. Düğmesini kapattıktan sonra serial arayüzümüzü ekleyip düğmeyi tekrar açıyoruz. Daha sonra sayfayı kapatabiliriz. Aynı işlemi diğer routerlarıma da tekrarlıyorum. Şimdi kablo bağlantılarımızı yapıyoruz. Soldaki ağa bir nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır slash sekiz ağını yazıyoruz. Ortadaki ağ için on nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır slash sekiz ağını kullanacağız. En sağdaki içinde yüz nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır slash sekiz ağını kullanıyoruz. İlk iki router'ımızın arasına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır slash yirmi dört ağını, diğer iki router'ımız arasına da yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on nokta sıfır slash yirmi dört ağını kullanıyoruz. İlk olarak bilgisayarlarımıza I P adresleri vermemiz gerekiyor. Bunun için ilk bilgisayarıma giriyorum.
Desktop kısmından I P butonuna tıklıyorum. I P adres kısmına bir nokta sıfır nokta sıfır nokta iki yazıyorum. Subnet otomatik geliyor. Varsayılan ayar kısmına da bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir yazıp burayı kapatıyorum. Daha sonra diğer bilgisayarıma geçiyorum. Aynı şekilde I P kısmına on nokta sıfır nokta sıfır nokta iki diyorum. Varsayılan kısma da on nokta sıfır nokta sıfır nokta bir diyorum. Son olarak da sağdaki bilgisayarım için giriyorum. yüz nokta sıfır nokta sıfır nokta iki, varsayılan ayarı da sıfır nokta sıfır nokta bir olarak yapıyorum. Şimdi ilk router'ıma gideceğim arkadaşlar. Burada, e, Fast Ethernet sıfır nokta sıfır portumu açacağım. Daha sonra I P adresi olarak ilk bilgisayarımıza verdiğimiz bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir adresini vereceğim. Daha sonra da iki router arasındaki, e, serial arayüzlerine girip I P adreslerini tanımlayacağım. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır ağı için. Fakat, e, clock rate'ini pass sembolümün olduğu soldaki router'ın serial arayüzüne vereceğim. Daha sonra da ikisinin de R I P yönlendirme protokolünü uygulayarak veri paketlerinin iletmesini sağlayacağım. Şimdi ilk router'ıma giriyorum. Önce, e, config kısmından Ethernet sıfır sıfıra giriyorum. Burada Ethernet bağlantısını aktif ediyorum. Daha sonra I P adresine bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir yazıyorum. Subnet mask kısmı zaten otomatik olarak geliyor. Daha sonra bunu kapatıyorum. İkinciye giriyorum. İkincinin config kısmından yine Ethernet bağlantısını aktif ediyorum. Bu sefer on nokta sıfır nokta sıfır nokta bir yazıyorum. Kapatıyorum. Üçüncüye giriyorum. Üçüncüde de aynı işlemi yapıyorum. Bu sefer yüz nokta sıfır nokta sıfır nokta bir yazıyorum. Şimdi de, e, routerların Ethernet bağlantısını yaptım. Şimdi de, e, routerların arasındaki serial arayüzlerinin I P adreslerini tanımlamam gerekiyor. Birinci router'ıma giriyorum. Yine config kısmından bu sefer serial sıfır bir sıfıra giriyorum. Aktif ediyorum.
I P adresine yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyorum. Subnet mask otomatik geliyor. E, clock rate'i bu router'ıma vereceğimi söylemiştim. Çünkü pas sembolü buradaydı. Bunun clock rate'ini de dokuz yüz alt-, e, dokuz bin altı yüz olarak ayarlıyorum. Daha sonra bunu kapatıyorum. İkinci router'ıma geliyorum. Bu router'ım iki farklı bağlantı yaptığı için iki farklı, e, serial arayüzünde tanımlama yapacağım. İlk olarak sıfır bir sıfıra giriyorum. Bu en baştaki router'ımla, e, bağlantısına kaynaklı. Bunu aktif ediyorum. Buna clock rate vermeyeceğimi söylemiştim. Çünkü sembol diğer taraftaydı. Bunu not set diyorum. I P adresine de yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki diyorum. Daha sonra ikinci serial arayüzüne geliyorum. sıfır bir sıfır, sıfır bir bir olana. Bunu da aktif ediyorum. Ee, bu seferki clock rate'im bu tarafta olduğu için buna bir clock rate tanımlıyorum. Diğerinde yaptığım gibi dokuz bin altı yüz olarak veriyorum. I P adresi de yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on nokta bir'di. Daha sonra bunu kapatıyorum. Son router'ıma giriyorum. Bu router'ımın sadece serial sıfır bir bir bağlantısı var. Bu yüzden sadece bunu aktif ediyorum. Clock rate'i olmayacak. I P'si de yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on nokta iki şeklinde ayarlıyorum ve burayı da kapatıyorum. Evet, I P yönlendirmesini yaptık ama, e, şu anda arkadaşlar mesela bir bilgisayardan diğerine, e, mesaj yollamaya kalktığımız zaman hata alacağız, yollayamayacağız. Çünkü, e, biz statik bir yönlendirme yapmıyoruz, dinamik bir yönlendirme yapıyoruz ve bu yüzden de, e, R I P protokolünü uygulamam gerekiyor. Bu protokolü routerlarıma tanımlamam gerekiyor. Şimdi bu tanımlama işlemini yapacağım. Bu hatayı silelim. Burayı kapatalım. Peki R I P yapılandırma protokolü nasıl yapılıyor? Hemen ona bakalım birlikte arkadaşlar. Ee, bunu önce, e, size göstermek istediğim bir şey var. Büyüteç seçiliyken router'a tıkladığımız zaman Routing Table diye bir seçenek çıkıyor. Buna tıklarsak router'ımızın bağlı olduğu, tanımlı olduğu, e, nesneleri görebiliriz. Bu, e, C'ler kendi üzerinde tanımlı oldukları. Ethernet sıfır sıfıra bağlıymış ve serial sıfır bir sıfıra bağlıymış. Aynı şekilde diğerlerine bakarsak onlar da sadece kendilerine tanımlı olduğunu görürüz. Örneğin şu anda router iki bir nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfırı göremiyor. Aynı şekilde, e, bir nokta sıfır nokta sıfırı gören de on nokta sıfır nokta sıfırı göremiyor. Aynı şey router üçüm için de geçerli. Şimdi bizim yapacağımız işlem bu routerların birbirleri üzerinde tanımlı olan bilgisayarları görmesini sağlamak. Bunu da nasıl yapıyoruz? Önce tablolarımı kapatayım.
Şimdi ilk router'ıma tıklıyorum. Yine config kısmından R I P kısmına geçiyorum. Burada bir R I P protokolü tanımlayacağım. Öncelikle buraya I D'sini yazıyorum. Ee, üzerine tanımlı olan I D'leri yazacağım. Yani benim burada birinci router'ım bir nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfırı ve yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfırı görüyor. Onlara bağlı. Buraya bu değerleri yazıyorum. Daha sonra yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfırı da yazdım. Daha sonra bunu kapatıyorum. İkincisine geliyorum. İkincisi de yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfırı, yüz doksan iki nokta bir nokta yüz altmış sekiz nokta on nokta sıfırı ve on nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfırı görüyor. Buraya yine R I P kısmına gelip bu değerleri yazıyorum. on nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır ve yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on nokta sıfır. Daha sonra kapatıyorum. Son router'ımda yüz nokta sıfır nokta sıfırı ve yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on nokta sıfırı görecek. Bunları da tanımlıyorum. yüz nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on nokta sıfır. Daha sonra burayı da kapatıyorum. Şu anda, e, R I P protokolümüzü de uygulamış olduk. Şimdi, e, deneyebiliriz arkadaşlar eğer istersek. Ama denemeden önce ben tekrar büyüteçle routerlarımı göstermek istiyorum. Bakın eskiden sadece bir nokta sıfır nokta sıfır tanımlıydı. Şimdi diğer ağları da görebiliyor. Aynı şekilde buna bakalım. Bu da diğer ağlarla bağlantı kurmuş durumda. Üçüncüsü de yine diğerleriyle bağlantı kurdu. Şimdi mesaj yollamak istiyorum ben. Yine buradan simülatör ekranımı açıyorum. İlk laptopumdan ikinci laptopuma bir mesaj gitsin. Daha sonra da bana geri dönüş yapılsın istiyorum. Başlatıyorum. Arka planda bizim tanımlamış olduğumuz yönlendirme algoritmaları çalışıyor.
Laptopumuza mesajımız gitti. Şimdi geri dönüş alacağız. Ve gördüğünüz gibi mesajımız doğru bir şekilde elimize ulaştı. Kapatabilirim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte R I P protokolünü kullanarak yönlendirme algoritmalarından uzaklık vektörü algoritması ile ilgili bir örnek gerçekleştirdik. Umarım konuyu anlamanıza yardımcı olabilmişimdir. İyi çalışmalar.